Chicago Uluslararası O'Hare Havaalanı. Dev gibi bir uçak Frankfurt, Almanya yolculuğuna hazırlanıyor. Pilota uçuş için bilgi veriliyor. Kaptan pilot Klaus Eidner, mürettebatı ve yolcular doğuya doğru 6 saat kuşağını aşarak dünya çevresinin yaklaşık 1/4 kadar yol kat edecekler. Şu anda Chicago saatiyle öğleden sonra 5:15. Dev uçak havalanıyor.
Jet çağı dünyanın her köşesine çok hızlı yolculuk yapabilme imkanı getirdi. Bu özellikle doğu-batı rotasındaki uçaklar için çok önemli. Dünyanın dönüşü ve uçağın hızı nedeniyle uçaktakiler için zaman sanki yerde olduğundan daha çabuk geçiyor. Gece adeta kısalıyor.
Günün ışıkları doğu ufkunda belirdiğinde uçak 5,5 saatten biraz uzun bir süredir yol almakta. Şu anda Chicago'da gece yarısı. Oysa uçak İrlanda'nın üzerinde uçuyor ve İrlanda'da saat sabahın 5'i. Uçak saatte 650 millik bir hızla yol alıyor. Fakat zamanı dünyanın dönüşü nedeniyle neredeyse iki katı bir hızla yutuyor.
Mürettebat, Orta Almanya'yı örten gri bulutlara doğru alçalmaya hazırlanıyor. Kaptan Eidner, Frankfurt trafik kontrolüyle temas kuruyor. Görüş alanı ve rüzgarla ilgili bilgilerle iniş talimatını alıyor. Uçak, Chicago'dan ayrıldıktan 7 saat ve birkaç dakika sonra zamanında iniyor.
Uçak mürettebatı gidiş dönüş 4 günlük bir yolculuğu tamamlamış durumdalar. Bu süre içinde birçok zaman kuşağı geçmişler, yemek ve uyuma alışkanlıkları bozulmuş. Chicago'da şu anda çoğu kişi uykuda. Çünkü saat sabah 1:30. Oysa Frankfurt'ta yeni bir gün başladı ve insanlar işe gidiyor. Burada saat sabah 7:30. Kaptan Eidner ve mürettebatı için saat acaba kaç?
Mekanik saatlerle yönetilen bir dünyada yaşıyoruz. Zamanlamalar dakikada 60 saniye, saatte 60 dakika, günde 24 saat. Bu saatlerle belirlenen çevrimler içinde yiyor, uyuyor ve çalışıyoruz. Saatlerin ritmine göre yol alıyoruz. Fakat insan yapısı olan bu saatler zamanımızın tek bekçisi değil.
Doğanın da saatleri var. Güneşin doğuşu ve batışı bize gündüz ve gecenin 24 saatlik çevrimini verir. Ayın doğuşu ve batışı her 24 saat ve 50 dakikada gelgitlerin kabarma ve alçalma ritmini yaratır. Dünyanın güneş etrafındaki yörüngesi mevsim geçişlerinde ve getirdikleri değişikliklerde görülen yıllık ritmi oluşturur.
Bütün bu doğal çevrimlerin hayvanlar ve bitkiler üzerinde etkisi vardır. En etkili çevrim her 24 saatte bir aydınlıkla karanlığın birbirine dönüşümüdür. Bazı tür hayvanlar gündüzleri hareketlidir. Bitkiler de gündüz fotosentez yoluyla besin üreterek canlılık gösterirler. Güneşin batışıyla nöbet değişir. Diğer hayvan türleri canlanmaya başlar ve bitkiler dinlenme aşamasına girerler.
24 saatlik bir çevrimle tamamlanan hareketlilik ritimlerine günlük ritimler diyoruz. Eğer organizmalar gündüz gece çevriminden çıkarılırsa günlük ritimler yine devam eder mi?
Bu bitki gündüz gece çevriminden çıkarılmış ve şimdi sürekli ışık altında tutulmakta. Özel bir fotoğrafçılık teknolojisiyle yapraklarının gündüzleri yukarı kalkmaya, gece ise inmeye daha günlerce devam ettiği görülmekte. Bu gözlem bize günlük ritimlerin bitkide içten kontrol edildiğini gösteriyor.
Kaliforniya Üniversitesi'nden Dr. Beatrice Sweeney, Gonyaulax adlı tek hücreli bir deniz organizmasıyla çalışmalar yapıyor. Dr. Sweeney, günün değişik saatlerinde ürettikleri oksijen miktarlarını ölçerek bu tek hücrelilerde günlük bir fotosentez ritmi buldu. Bu ritim, Gonyaulax sürekli ışık altında tutulduğu zaman bile devam ediyor. Böylece tek hücreli organizmalarda bile günlük ritmin içten kontrol edildiği anlaşılmakta.
Peki hayvanlar gibi daha karmaşık organizmalarda nasıl oluyor? Northwestern Üniversitesi'nden Dr. Brown, hayvan türlerindeki canlılık ritimlerini araştırmakta. Dr. Brown çalışmalarını bir cins yengeçle yapıyor. Bu yengecin rengi günlük bir ritmi izleyerek gündüzden geceye değişmekte. Geceleri daha açık bir renk alırken gündüzleri koyulaşıyor. Acaba renk değişimi yalnızca güneşin ışınlarına mı bağlı yoksa içten mi kontrol ediliyor?
Bu soruyu cevaplamak için yengeçler Amerika Birleşik Devletleri'nin Atlantik kıyılarından Büyük Okyanus kıyılarına götürülüyorlar. Yani yetiştikleri doğal bölgeden 3 saat kuşağı uzağa taşınıyorlar. Ertesi gün doğu kıyısında kalan yengeçler yükselen güneşin plajı aydınlatmasıyla beraber normal gündüz faaliyetlerine başlıyorlar. Yiyecek bulmak için plaja yayılırken olması gerektiği gibi gündüz renklerine dönüşüyorlar.
Batı kıyılarında henüz gece. Güneşin doğuşuna 3 saat var. Doğu kıyısından getirilen yengeçler bir laboratuvarda tamamıyla karanlıkta tutulduktan sonra şu anda dışarıya çıkarılıyor ve gecenin karanlığında gündüz renklenmesi gösteriyorlar. Çünkü bedenleri hala karanlıkta bile sürekli devam eden ritimlerle doğu kıyısındaki zamana karşılık veriyor. Buna göre bu hayvanların renklenmelerinin bir iç saatle ayarlandığını söyleyebiliriz.
Eğer hayvanlar biyolojik saatlere sahipse bunlar ayarlanabilir mi? Cornell Üniversitesi'nden Dr. William Keaton bunu anlamak için posta güvercinleriyle deneyler yapıyor. Bu deneyin ilk evresinde güvercinler bir süre güneşin doğuşuyla ışıkları yanan ve batışıyla sönen bir odada tutuluyorlar. Yaşadıkları gün dışarıdaki günle tamamen aynı.
Şimdi ise güvercinlerin yarısı zamanın 6 saat gerisinden yaşayacakları ayrı bir odaya alınıyor. Bunun anlamı ışıklar kontrol grubundaki güvercinler için yandığından 6 saat sonra yanacak. Dr. Keaton bu ikinci grup güvercini saat aldatmalı grup olarak adlandırıyor. Bu grup için gün 6 saat geç başlıyor. Daha sonra kontrol grubu ve saat aldatmalı grup kafeslere konularak laboratuvardan çıkartılıyor. 25 kilometre ötedeki bir alana götürülerek yuvalarına dönüş yolunu bulmaları için serbest bırakılıyorlar.
Kırmızı bant saat aldatmalı kuşları belirliyor.
Saat öğleden sonra 2. Güvercinler birer birer bırakılıyor. Güvercinler dönüş yollarını ararken kendilerini güneşin durumuna göre yönlendirirler. Kontrol grubuna göre güneş yukarıda saat 2'deki konumunda. Fakat saat aldatmalı kuşlar güneşi doğuda sabah 8'deki konumunda algılıyorlar.
Siyah noktalarla gösterilen kontrol grubu dönüş yolunda uçuyor. Kırmızıyla gösterilen saat aldatmalı güvercinlerse yanlış yönde, kontrol kuşlarının 90 derece kadar doğusunda uçuyorlar. Kontrol grubundaki güvercinler bir saat içinde laboratuvara dönmeye başlıyor ve günün sonunda hepsi dönmüş durumda. Kontrol grubu kuşları için güneş gökyüzünde olması gereken yerde bulunuyor ve böylece yollarını bularak çabucak geri dönebiliyorlar.
Gün bitiyor ama saat aldatmacalı güvercinlerden hiçbir haber yok. Onlar ancak ertesi gün saatlerce gecikmeli olarak yuvalarına varıyorlar. Bunun nedeni güneşin gökyüzündeki durumunu yanlış anlamaları. Bu da gösteriyor ki biyolojik saat ayarlanabilir. Peki biyolojik saat nerede bulunmakta? Böceklerle yapılan bir araştırma bu soruyu kısmen olsun cevaplıyor.
Hayvanlarda biyolojik ritimleri kontrol eden bir organ ya da hormon bulunamamıştır. Washington Üniversitesi'nden Dr. James Truman, biyolojik saatlerin beyinde yerleşik olup olmadığını araştırmak için deneyler yapıyor. Çalışmalarını iki değişik cins güvenin pupasıyla sürdürüyor. Bu iki cins normal şartlarda pupa kabuklarından günün farklı saatlerinde çıkıyorlar.
Doktor Truman, kabuktan çıkış zamanında bir değişiklik olup olmayacağını görmek için iki cins pupa beynini birbiriyle değiştiriyor. Bu deneyde böcekleri kullanmasının sebebi, böceklerin solunum ve dolaşım sistemlerinin sinir sisteminden bağımsız çalışması ve beyinleri çıkartılsa bile böceklerin yaşamaya devam etmesi.
Beyin değişimi normalde sabah doğan robin güvesiyle akşam karanlığında doğan meşe güvesi arasında yapılıyor. Beyinler sinir sisteminin diğer bölümünden ayrı tutulmak için pupaların karnına yerleştiriliyor.
Beyinleri değiştirilmiş pupalar ve meşe güvesi cinsinden bir kontrol güvesinin pupası, hareketlerinin ritimlerini kaydetmek için mekanik bir aygıta bağlanıyorlar. Normalde önde görülen robin güvesinin günün bu saatinde daha hareketli olması gerekirdi. Oysa onun yerine meşe güvesi hareketli. Çünkü iki güvenin etkinlik ritimleri birbiriyle değişti.
Üç güve de aynı gün doğuyorlar.
Sabah meşe güvesi kabuğundan çıkıyor. Normalde akşam çıkacaktı. Fakat hareketleri artık Robin güvesinin beyniyle yönetiliyor. Sonra akşam karanlığında kontrol güvesi çıkıyor. Bu güve kendi asıl beynini taşıyan bir meşe güvesi ve kabuğundan tam zamanında çıkıyor.
Sabah doğması gereken Robin güvesi ise birkaç dakika sonra kabuğundan çıkıyor. Kullandığı meşe güvesinin beyni kabuğundan saatler sonra çıkmasına sebep oldu.
Bu deney gösteriyor ki bu iki cins böcekte biyolojik saatler beyinde yer almaktadır.
İnsanlarda da iç saatler vardır ve bedenlerimiz günlük, aylık ve yıllık çevrimlerin her birine göre değişiklikler gösterir. Bu davranışlarımızı ve hislerimizi açıklamaya yarar. Mesela gündüz ilk olarak kuvvetli ve daha sonra hafif yemek yersek daha az kilo alırız. Çünkü insanlardaki metabolik hız genellikle uyandıktan hemen sonraki saatlerde en yüksektir.
Bazı kişiler kendilerini sabah erken saatlerde daha canlı hissederler. Bu beden sıcaklığının çevrimiyle ilgili olabilir. Beden sıcaklığı yüksek olduğunda daha çok enerjiye sahip görünürüz. Beden sıcaklığımız sabahları daha düşükse henüz sabah ve yapılacak bir sürü iş olmasına rağmen kendimizi halsiz hissederiz.
Gün geçer, akşamüstü olur. Saatler işi bırakıp eve gitme zamanı olduğunu gösterirken ani bir canlılık hissedebiliriz. Uykudayken bile içimizdeki saatler uykumuzu düş görme, derin uyku ve kıpırdanma çevrimlerine bölerek hala çalışmaktadır.
Kendimizi eğer dünyadaki mekanik saatlerden tamamen ayırabilirsek ne olur? Minnesota Üniversitesi'nden Doktor Andrew Olgren, kendi iç saatinin mekanik saatlerden bağımsız çalışmasını görmek için bir deney yapıyor. Ses geçirmez, penceresiz ve dış dünya ile bağlantısı kesilmiş bir odada gün ve gece çevriminden, günlük normal etkinliklerden ve bütün mekanik saatlerden uzakta 3 hafta geçirecek. Bedeninin serbest ve dış dünya etkisinden uzak çalışırken ne çeşit ritimler kuracağını bulmak istiyor.
Doktor Olgren kendini meşgul etmek için müzik çalıyor, okuyor, araştırma çalışması üzerinde uğraşıyor. Zihinsel durumunu yakından izlemekte. Ne zaman jimnastik yaptığını, ne zaman bedensel fonksiyonlarını ölçtüğünü, ne zaman uyuduğunu, yediğini, çalıştığını elektronik sinyallerle araştırmadaki yardımcısına bildiriyor. Bütün bu bilgiler değişik bedensel ritimlerini saptamak için gerekiyor. Doktor Olgren'in ritimleri giderek daha uzun günlere, 25 saatten 28 saate doğru uzuyor.
İnsan bedeninin serbest bırakıldığında daha uzun bir gün yaşamaya eğilimli olduğu görülüyor. Günlük beden ritimleri günlük normal programla eş zamanlı olmadığından değişmeye başlıyor.
Doktor Mariana Haus Avusturya'da yaşamakta. Amerika Birleşik Devletleri'ne oğlunu ziyarete gelmiş. Şu sırada jet sendromu yaşıyor. Çünkü onun günlük ritimleri Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gündüz gece çevrimiyle eş zamanlı değil.
Doktor House, nerede olursa olsun gündüzleri düzenli aralıklarla tansiyonunu ve ateşini kaydediyor. Bedeni yeni gündüz gece çevrimine uyum sağlarken tansiyonu birkaç gün düzensizlikler gösterecek. Bu onun iç saatlerinin uğradığı değişikliklerin bir sonucu. Doktor House 8 yıldır bu bilgileri kaydediyor. Doktor House'un oğlu Minnesota'daki Ramsey Tıp Merkezi'nden Doktor Erhard House, annesinin tuttuğu 8 yıllık kayıtları kullanarak onun saatlik, günlük, aylık ve yıllık birçok çevrimleri olduğunu belirliyor.
Bu bilgiler aynı zamanda yeni bir saat kuşağına tam olarak alışmanın birkaç günden birkaç haftaya kadar zaman aldığını gösteriyor. Peki sizin bedeniniz için saat kaç? Bu soruya basit bir yanıt verilemeyeceğini görüyoruz.
İnsanlarda kendi iç saatleriyle kontrol edilen kendi ritimleri ve çevrimleri vardır. Bu nedenle havayolu şirketleri mürettebatlarının fiziksel ve zihinsel sağlıklarını etkileyen biyolojik ritimlere büyük önem verirler.
Her uçuşla yüzlerce insanın hayatından sorumlu oldukları için pilotların sağlıklarının mükemmel olması gerekiyor. Zihinsel ve fiziksel durumlarını izlemek için sık sık kontrolden geçiyorlar. Ama gene de sürekli olarak uçtukları için zaman kuşaklarını aşarak gidip gelirken iç saatleri karmakarışık oluyor.
Doktor Helmut Barks ve havayolu şirketlerinde görevli diğer doktorlar, pilotları bedensel ritimlerinin performansları üzerindeki etkileri hakkında eğitiyorlar. Çünkü iç saatlerinin nasıl çalıştığını ve özellikle stres altında davranışlarının nasıl etkilendiğini bilmeleri gerekiyor.
Bu iki fare stresli bir ortama sokuluyorlar. Ondan önce bir tanesine 12 saatlik saat aldatmacası yapılmış. Çılgınca davranışları strese karşı koyuşunun zayıf olduğunu gösteriyor. İç saati normal çalışan fare ise sakin.
Vardiyalı çalışan kimseler de biyolojik ritimlerinde değişikliğe uğruyorlar. Bu da verimin düşmesine ve kaza yapma oranının yükselmesine yol açıyor.
Doktorlar günün ve gecenin beklenmedik saatlerinde kendilerini acil durumlar içinde bulabilirler ve performansları da bundan etkilenebilir. Bir doktor sabah saat 3'e kadar verimli olarak çalışabilirken bir diğeri bu kadar çalışamayabilir. İç saatlerle ilgili bilgiler, acil işleri ve çalışma saatlerini programlamada, hatta hayat kurtarmada hastanelere yardımcı olmaktadır.
Bitkilerdeki biyolojik çevrimlere ait bilgiler de inceleniyor. Minnesota Üniversitesi'nden Doktor Kukuri, bu bilgileri uygulama yolları bulmak için çalışmalar yapıyor. Bu çalışmada yabani otların bitki öldüren ilaçlara karşı ilaçlamanın günün hangi saatinde yapıldığına bağlı olarak nasıl tepki gösterdiğini araştırıyor.
Bu kadife yapraklı bitkilere günün değişik saatinde her ilaçtan belli bir miktar veriliyor. Yeni yapraklar koparılarak büyüme hızını belirlemek için tartılıyor. Ve görülüyor ki ilaçlanan bitkilerden bazıları günün belli saatlerinde diğer bitkilerden daha çok etkilenmekte.
Tarla deneyleri de benzer sonuçlar veriyor. Bundan bitkilerdeki biyolojik devreler hakkındaki bilgilerin kullanılmasının daha çok mahsul almaya ve etkin çiftçilik yapılmasına yarayacağını anlıyoruz.
İnsan kanının laboratuvar analizleri doktorlara ilaç verme saatleri için karar vermelerinde yardımcı olabilecek ritimleri belirliyor. Akyuvar sayımı, hormon seviyeleri, mineral konsantrasyonu, pıhtılaşma hızı ve her hastanın kendi biyolojik ritmi için kan analizleri yapılıyor. Bu bilgiler doktorlara, hastalarına, kişisel ritimlerine göre tedavi uygulamada yardımcı olabilir. İnsanlarda ve diğer organizmalarda iç ritimler üzerine yapılan araştırmalar pek çok yararlı uygulamayı ortaya çıkarmaktadır.
İç saatlerin ve biyolojik ritimlerin araştırmasını yapan kronobiyoloji yeni bir bilim dalıdır. Bu bilim dalı, biyolojik saatlerin hayati rolünün anlaşılmaya başlanmasıyla daha da önem kazanmıştır.
Yaşamlarımız birbirine bağlı ritimlerin sürekli büyüyen ağları gibidir. Ana rahmine düşüşümüzden ölünceye kadar hepimiz saatlerin yönettiği yaratıklarız.